Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K L M N araçlarının konum zaman, P R S T araçlarının hız zaman grafiği aşağıdaki gibi verilmiştir. Grafiklere göre araçların hareket ve ivme yönünü grafiklerin altındaki kutucuğa belirleyiniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir grafiğe baktığımızda grafiğin eğimi beş farklı türlü olabiliyor. Eğim sabit, eğim artıyor, eğim azalıyor, eğim sıfır ve eğim tanımsız şeklinde. Peki konumu zamana böldüğümüzde bakın grafikte eğim karşı bölü komşu ifadesinden delta x bölü delta t'yi vermiş oluyor bize. Delta x bölü delta t'de neyi verir? Hızı verir. Yani konum zaman grafiğin eğimi hızı verecek. Eğimi sabitse hız sabit, eğim artıyorsa hız artıyor, eğim azalıyorsa hız azalıyor, eğim sıfırsa hız sıfır, eğim tanımsızsa hız tanımsız olmuş oluyor. Yani o zaman grafiklere bakacağız arkadaşlar. Grafiğe göre yorum yapacağız. Grafiğin eğiminden yararlanıyoruz. Bir kere cisim nasıl bir yönde hareket etmiş? Pozitif yönde. Nasıl anlıyorsunuz öğretmenim? Sıfırdan başlamış, atıyorum artı x'e gelmiş t sürede. O zaman demek ki pozitif yönde bir hareket yapıyor mu? Evet. Konum zaman grafiğinde arkadaşlar grafik böyle yukarı yönlüyse bakın yukarı yönlü şekli ne olursa olsun. İster böyle olsun şekli, ister böyle olsun, ister arkadaşlar şu şekillerde olsun hiç fark etmez. Grafik yukarı doğruysa bu pozitif yönde hareket ediyor. Yani pozitif yönde hareket ediyor. Aynı şekilde pozitif yönde hareket ediyor. Grafik aşağı doğru çizildiği için e, o zaman negatif yönde grafik aşağı çizildiği için negatif yönde hareket ediyor. Hemen hareket yönlerine artı, artı, eksi, eksi şeklinde yazalım. Sonra eğimlere bakalım arkadaşlar. Eğim, eğim ne yapıyor? Eğim artıyor. Eğim artıyorsa hız artıyor. Ne yapıyor bu cisim? Pozitif yönde hızlanıyor. O zaman pozitif yönde hızlanan bir cismin ivmesinin işareti pozitiftir. Nereden anlıyorsun? Yine pratik bir yöntemimiz var arkadaşlar. İvmenin işareti iki sebepten kaynaklanıyor. Bir, vektörel olmasından yani yönünden kaynaklanan işaret. Bir de hızlanmasından veya yavaşlamasından kaynaklanan işaret. O zaman cismimiz artı yönde hızlanıyorsa ivmesi artı işaretli, artı yönde yavaşlıyorsa ivmesi eksi işaretli, artı, eksi yönde hızlanıyorsa ivmesi eksi işaretli, eksi yönde yavaşlıyorsa ivmesi artı işaretli olacak. Bakın ne yapmış? Artı yönde hızlanmış. O zaman ivme pozitif. Şimdi artı yönde bakın grafiğin eğimi ne yapıyor? Azalıyor. Eğim azalıyor. Eğim bakın burada azalan bir şekilde eğim azalıyor. Ha, artı yönde, pozitif yönde yavaşlayan bir hareket yaptığı için cisim ivmesinin işareti eksi olacak. Şimdi gelelim üçüncüsüne. Bakın bu negatif yönde ne yapmış? Grafiğin eğimi azalmış. Negatif yönde grafiğin, grafiğin eğimi azalıyor. O zaman negatif yönde yavaşlayan bir hareket yapmış arkadaşlar. Negatif yönde yavaşlıyorsa ivmesinin işareti pozitiftir.
Yine negatif yönde bakın eğimi artan bir grafikte karşılaşıyoruz. Eğimi artan, negatif yönde eğimi artıyor. Negatif yönde eğimde arttığı için hızlanıyor. Negatif yönde hızlanıyorsa ivmesin, e, pardon, ivmesin evet işareti negatiftir arkadaşlar. Yani eksi eksi olacak. Şimdi gelelim hız zaman grafiğine. Hız zaman grafiğinde grafiğin, grafiğin pozitif kısmı arkadaşlar zaman ekseninin üstü. Yani zaman ekseninin üstünde bir grafik çizilmişse cisim, cisim pozitif yönde hareket etmiş. Ne yapmış mesela? Pozitif yönde elli ile giderken kırka, otuza, yirmiye, ona e, ve sıfıra düşmüş. Yani pozitif yönde yavaşlamış. Hareket pozitif yönde. Yine t eksenin üstünde olduğu için pozitif yönde hızlanmış. Mesela yirmi ile giderken otuza, kırka, elliye, altmışa çıkmış. Yine pozitif yönde. Şimdi t eksenin altına indiğimizde artık negatif yönde hareket yapıyor. Bakın negatif yönde ne yapıyor? Hızlanıyor. Mesela eksi yönde elli metre bölü saniye hıza sahip oluyor. Cismimiz negatif yönde hareket etmiş. Burada ise negatif yönde yavaşlamış. Yani eksi elli ile giderken eksi kırk, eksi otuz, eksi yirmi, eksi on. Bu ne demek? Bu eksi yönde yavaşlıyor demek. Yani eksi yönde hareket etmiş arkadaşlar. Şimdi ivmesine bakacağız. İvmesi birincisinde artı yönde yavaşladığı için negatif. İkincisi artı yönde hızlandığı için pozitif. Üçüncüsü negatif yönde hızlandığı için negatif. Dördüncüsü negatif yönde yavaşladığı için pozitif bir şekilde ivmeye sahip olmuş olur. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan araçların hız zaman grafikleri aşağıdaki gibidir. Grafiklere göre araçların hareket ivmelerini bulunuz şeklinde sorulmuş. İvme neydi? Acceleration birim zamandaki hız değişimiydi ve delta V bölü delta T yardımıyla bulunuyordu. Delta V'yi yazarken de vektörel olmasından dolayı vektörel bir çıkarma yapmayı unutmayalım. Yani yönü de işin içerisine katacağız. O halde arkadaşlar K'nın ivmesinden başladığımızda son hız eksi ilk hız. Bakın son hızımız otuz eksi ilk hızımız sıfır. Bu arada geçen süre altı saniye olduğu için pozitif beş metre bölü saniye karelik bir ivme değerimiz söz konusu. İkinci L hareketimize baktığımızda son hız eksi ilk hız dediğimizde on eksi ilk hızımız otuz. Bu arada geçen sürede dört saniye olduğu için eksi yirmi bölü dörtten eksi beş metre bölü saniye karelik bir ivmemiz söz konusu. Yine N hareketimize baktığımızda eksi yönde yavaşlayan bir hareket yapmış. Son hız eksi ilk hızdan eksi on eksi eksi yirmi bölü bu arada geçen süre beş saniye olduğu için bakın pozitif artı iki metre bölü saniye karelik bir ivme değerimiz söz konusu.
Şimdi geçelim P hareketlimize. P hareketlisinin ivmesi de son hız eksi on iki eksi ilk hız sıfır. Bu arada geçen sürede üç saniye olarak belirtilmiş. Yani eksi dört metre bölü saniye karelik bir ivmemiz mevcut. Yine ilk hızımız üç, son hızımız yirmi yedi. yirmi yedi eksi üç bölü, bu arada geçen süre altı saniye olarak belirtilmiş. yirmi yediden üç çıkarttık. yirmi dört bölü altıdan dört metre bölü saniye karelik bir ivmemiz var. Yine hız zaman grafiği bakın sabit hızla gittiğini söylüyor. Son hızı yirmi, ilk hızı yirmi. Bu arada geçen süre ne olursa olsun sabit hızla gittiği için ivmesi olmaz, sıfır. Aynı şey e, burada Z hareketlisi için de geçerli. Son hızımız eksi sekiz, eksi ilk hızımız eksi sekiz. Bu arada geçen süre ne olursa olsun ivmemiz yine sıfır. Yine hız zaman grafiğinde son hızımız eksi yönde yirmi dört, eksi ilk hızımız on iki. Bu arada geçen sürede üç saniye olduğu için eksi otuz altı bölü üçten dolayı e, eksi on iki metre bölü saniye karelik bir ivmemiz söz konusu.